Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Stickman Party oyununda buradaki e, kupalar bölümünde başarılar e, diye bir böyle liste var. Buralar görevler gibi. E, bir de arkadaşlar bu e, e, kanaldaki ilk video, heyecanlıyım. E, şeyle, e, şeyi e, uzatmadan hemen videoya geçelim. Arkadaşlar zaten burada ben birkaç tanesini yapmışım. İlk ilk yaptıklarım bunlar zaten kolay diye hemen yaptım. Şimdi arkadaşlar ilki hızlı e, başlangıç, üç mini oyun oynayın. Şimdi arkadaşlar bu e, üç mini oyun oynayın derken neyi kastediyor arkadaşlar? Hızlı oyuna e, basıyorsunuz. Buradan istediğiniz oyuna giriyorsunuz. Mesela e, ne e, şu futbola girelim. bir P yani bir oyunculuğa giriyorsunuz bütün görevlerde arkadaşlar. Sadece sadece bir, bir tane var. O, o farklı. Onu sonraki videolarda göstereceğiz. Bu videoda inşallah e, arkadaşlar beş tane görev göstereceğim. E, bir P'ye basıyorsunuz, yani bir oyunculu. Sonra istediğinizi seçin arkadaşlar. Ama ben futbol seçtim, biraz uzun sürüyor. E, sesi kesmeyi unuttum arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar şuradaki maçı bir <laughs> bitirin. Biraz kendi e, siz mesela ben aldım topu. Kaleye sokmaya çalışacağım. Arkadaşlar futbolu çok iyi, yani buradaki şey futbolu çok iyi oynamayı bilmiyorum. O yüzden biraz şey noob. Arkadaşlar işte bir <laughs> bitirin maçıyla futbol olmasına gerek yok. Daha kolay şeyler var. Siz onlara girin ve üç tane oynayın. Hepsi aynı olmasına gerek yok. Farklı e, farklı oyunlar da olabilir. Ben çıktım arkadaşlar. Siz çıkmayın. Oyunu bitirin. Sonra zaten kendiliğinden çıkıyor. Ya tekrar oyna ya da menüye giriyorsunuz işte. Çıkıyor. üç kez yapın. Sonra yüz elli para veriyor arkadaşlar. Zaten kolay olduğu için az para veriyor. Cowboy diye bir görev var arkadaşlar. Bu görevde mağazadan şapka almamızı istiyor. Mağazaya girin. Şapkalara girin. Sonra arkadaşlar üçüncü şu benim taktığım şapka. Onu Takıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan sesi kısacağım. Ee, arkadaşlar sonra hızlı oyuna girin. Ee, e, Vahşi <laughs> Batı diye bir e, hızlı oyun var. Bak tam ortada arkadaşlar. E, girin ona. Bir oyunculuğa basın. Sonra arkadaşlar buradan şöyle vur, vurmaya başlıyorsunuz. Bu şapkayı takarak beş tane oyunu kazanmaya çalışıyorsunuz. Ya bu biraz beni sıkıyor arkadaşlar. Yani sevmiyorum oyunu. Ama işte görev için oynadı, e, oynadım, bitirdim. Arkadaşlar ilk ölen bendim. Ama neyse arkadaşlar <laughs> beş kez e, kazanın bu şapkayı takarak. E, e, bitiyor zaten. Üstten bildirim gibi geliyor. Şimdi e, alışverişe gitmek diye bir görev var arkadaşlar. Bu zaten e, şapkayı e, şey aldığınızda e, okuyayım görevi, <laughs> mağazadan herhangi bir ürün satın alın. Arkadaşlar bu çok kolay. Zaten şeyi aldığınızda, şapkayı aldığınızda hemen şu bit, bitmiş olacak. Yani bir, bir taşla iki kuş gibi bir şey olacak. Va Bank. Arkadaşlar bu e, yani ben bu oyunu sevdiğim için hemen bitirdim. Kolaydı benim için. beş çanta dolusu para getir ve arabaya çarpma. Arkadaşlar burada soygun diye bir oyun var. Şurada. Üçüncü şeyde sütunda. E, soygun diye bir, bir oyun var. Sonra bir, bir oyunculuğa yine tıklıyoruz. Arkadaşlar di, dikkat edin, ikinciyi seçmeyin. İkinci şu polislerin olduğu. Onu seçmeyin arkadaşlar. Şu e, diğer bu e, şunu seçin arkadaşlar. Araba çarpmadan beş tane şeyi getirmeye çalışıyorsunuz. Şu çantaları alıp geri arabaya doldurmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar di dikkat edin, kendi renginize göre doldurmaya çalış e, doldurmaya çalışıyorsunuz. Başkalarına olursa kabul etmiyor arkadaşlar. Hemen şuradan yapalım bu üçüncü. Sonra şuradan geçiyoruz. Dördüncüyü alıyorum. Geçiyorum. Allah'ım araba çarpmasın. Çarpmadı arkadaşlar. Aa, çarpacak. Arkadaşlar son anda diyecektim arkadaşlar, çarp, çarp, çarptılar. O yüzden hemen şuradan tekrarlaya basıyorsunuz. Geri baştan e, başlıyorsunuz ama arkadaşlar ben e, çıkacağım. Şu an şey yapmayacağım çünkü ben yapmışım zaten arkadaşlar. Ama siz deneyin, beş tane yapmanız gerekiyor. Hemen eve dönelim, yani menü.
Arkadaşlar beşinci ve son tatlı diş. Dış. Tatlı dış. Ama arkadaşlar diş ama işte e, iyi yazmıyorlar. E, hemen bakalım neymiş. Şeker avında bin beş yüz puan toplayın ve asla bir bombaya basmayın. Arkadaşlar bu şeker avı diye bir oyun var. Bak tam şurada. Yine bir oyunculu. Hemen başlatıyor burada. Arkadaşlar şu şeyleri toplayacaksınız, şekerleri. Gördüğünüz gibi otuz beş otuz beş artıyor. Ee, ama arkadaşlar kolay ama bazen yani böyle bir anda önünüze e, bomba spawnlıyor. Şu bombalara hiç almayacaksınız arkadaşlar. Alırsanız hemen tekrarlayın. Arkadaşlar bazen böyle bir, <laughs> bir, bir anda önünüze bomba çıkıyor ve yeniliyorsunuz. Dikkat edin. Böyle biraz şey, bak arkadaşlar bombaya bombayı aldım ve tekrarlamam gerekiyor. Ben hala topluyorum ama işte arkadaşlar buradan e, bin beş yüz puan toplamanız gerekiyor. Şu an ben bin seksen beşim. Bittiğinde zaten üstten bildirim geliyor arkadaşlar. Ve menüye basıyorum. E, bu kadar da arkadaşlar bu bugünkü videomuz. beş tane gösterdim. Sonraki videoda mantar aşığı, tam donma, yanlışlıkla ben, bip bip, tankçı. Bu beş görevi göstereceğim. Di- diğer videoda şey yaparsam arkadaşlar belki on tane gösteririm. Burada toplamadığım e, görevler var. Neyse arkadaşlar bu, bugünkü videomuz bu, bu kadardı. Görüşmek üzere. Görüşürüz.